O bir internet sitesine falan girmiş. Alışveriş yapıyor galiba. İyice zoomla bakayım hangisi de o. Tamam ben şimdi yaktım onun çırasını. Bir telefon edeyim. Başka türlü bu adama arkasını döndürtemeyeceğiz. Telefonla arayacağım. Sen aşağıda yüzünü döner dönmez şey. Tamam mı? <laughs> Heh, çalıyor. Efendim? Alo Metin Bey'le mi görüşüyorum? Evet buyurun. Ben Metin Bey, vipdükkan.com'dan arıyorum. Şu anda sitemizi ziyaret ettiğinizi görüyoruz. Nereden anladınız ki ziyaret ettiğini ya? Müşteri memnuniyeti anketi yapıyoruz da her sitemize gireni telefonla arayıp memnun olup olmadıklarını soruyoruz. <laughs> e, Metin Bey sitemizi neden tercih ediyorsunuz? Yani ucuz her şey var ama abim neden tercih ettim? Şu anda pembe bir bayan elbisesine bakıyorsunuz galiba. Evet. Kendiniz için mi yoksa karşınızdaki hanımefendi için mi? Ne demek istiyorsun ya? Sen, ne pembe, pembe sizi çok açar da Metin Bey. Lan sektir! Kimsin lan sen? Kimsin? <gülüyor> Metin, <gülüyor> ne Metin Bey. Kimsin? Metin Bey. Metin Bey, ben Cem Cemiran ya hala tanımadım beni. Bütün Türkiye benim sayede seni tanıdı. Ben Cem Cemiran. Cem ne istiyor? Bir yüzünü görmek ben istiyorum, ben. istiyorum. Bir arkanı dönmeni istiyorum. Bir yüzünü ya görmek istiyorum Metin Bey. Sabahtan beri... Sabahtan beri seni takip ediyoruz Metin Bey. Bir arkana dön bana. Bakalım ben... ne istiyorlar? Metin Bey bir senin yüzünü görmek istiyorum. Arkandayım tam arkandayım bak yukarıdayım bak. Dön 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 dön. Dön Metin Bey. Dur dur dur. O, dur, o, ben, o, yani o değilim. Dur ben o değilim. Dur ben o değilim. Eyvah kavga çıktı. Eyvah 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 eyvah. Eyvah, eyvah. eyvah eyvah. eyvah eyvah. Kaçalım kaçalım. Ya, kaçalım kaçalım.